Merhaba arkadaşlar. Stitch War Legal oyunundan herkese merhaba. Evet arkadaşlar, ilgilerimle ben bu videoyu çekmeye başladım artık. Şimdi size 15 sandık nasıl kasılır arkadaşlar, onu göstereceğim. İlk öncelikle klasik harekatlardan 4'ün 6 seviye geçmeniz lazım. Böyle şöyle misyonlara giriyoruz. Haftalık seviyeler. 4 tane misyon gelmiş. Ve aşağı kayıyoruz. Kayıyoruz. Bakın. Şurada şöyle bir ağaç göreceksiniz arkadaşlar. Onun üstüne 5 kere hızlıca tıklıyorsunuz. Ve evet arkadaşlar, bakın verdi 5 tane sandık. Tekrar aşağı iniyoruz. Evet arkadaşlar, burada bir tane daha var, 248'de. Evet. Tekrar aşağı iniyoruz. 148. misyona geleceğiz. 170 ve evet arkadaşlar, burada üstüne 5 kere daha tıklıyoruz. Ve 5 sandık daha verdi. Tekrar aşağı iniyoruz. Evet arkadaşlar, burada. Evet arkadaşlar, 15 tane aldığımız için bu sefer vermedi. Geri geliyoruz. Evet arkadaşlar, sandıklar açımı için part 2'yi birazdan çekeceğim. Hoşça kalın, iyi kalın.